Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere gaz valfimizin modülasyon direnç değerlerini ölçeceğiz arkadaşlar. Gene elektriğimiz kapalı. Sadece modülasyon değerlerini ölçeceğiz arkadaşlar. Bunu da nereden ölçüyoruz? Şu iki soketi çıkartıyoruz arkadaşlar. Multimetremizi direnç konumunda buraya bağlıyoruz. Ondan sonra ölçümümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Bu gaz valfi Sigma 845. Şimdi bağlantılarımı yapıp ölçüme başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bağlantılarımızı yaptık. Ne yaptık? Proplarımızın iki ucunu modülasyon soketlerine bağladık. Multimetremizi direnç modunda açtık. Görmüş olduğumuz değer 86. Yani görmemiz gereken değer kaç? 81 civarı olması lazım ama bu sıcaklıkla değişiyor. Yani böyle yakın değerlerde bir sorun olmadığını anlayabiliyoruz arkadaşlar. Modülasyon, gaz valfi modülasyon ölçümü de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar, bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.